Kışta, soğukta, otuz derecenin üzerinde sıcakta, terlerken, köylerde harman zamanı olduğunda ekin biçerken, bağınızda bahçenizde çalışırken, ter duman içerisinde kalırken, iş yerinizde hummalı bir şekilde para kazanır, ticaret halindeyken, vakti geldiğinde Rabbinin emrine uyarsan, bu davete katılırsan, Allah'ı razı ve memnun etme adına bir gayretin içinde olursan, hesap gününü düşünen, ölümü düşünen, bütün insanları sevdiğini, müminlik hayatını göstererek, Müslümanca yaşayarak gösterirsen, akıbeti ne olacak biliyor musun? Ulaike alâ huden min rabbihim. Allah sana hidayet verecek, imanı nasip edecek, Kur'an ve sünnet yolunda olmayı sana nasip edecek. Allah gerçekten sana Resulullah'ın, Efendimizin yolunda hidayetine olmayı nasip edecek. Ve ulaike humul müflihun. Eğer Allah sana da hidayet ederse sen de kurtulanlardan, felaha erenlerden, inşallah cennet nimetini hak edenlerden olacaksın. İşte bu olacak. Allah'a itaat edenle etmeyenin farkı bu. Allah'a iman edenle etmeyenin farkı bu. Soğuk havaya rağmen soğuk suyla abdesti alarak secdeye kapananlarla elleri cebinde dışarıda gezenlerin farkı bu. Bağda bahçede avlusunu tutarken secdeye kapananlarla akşam eve gidince toptan hallederim diyenlerin farkı bu. Bir yerde cennet, öbür tarafta cehennem. Bir yerde peygamberler ve Allah'ın dostları müminler, öteki tarafta Ebu Cehil ve şeytanın arkadaşları. Tercih sizindir. Bu dünya tercih dünyasıdır. Kararı bu dünyada vereceksiniz. Bu dünya karar verme yeridir. Kabirde karar yok. Hesap gününde karar yok. Kararı verin, son kararınız iman olsun, son kararınız İslam'ı yaşamak olsun, son kararınız Allah'a ibadet etmek olsun kardeşlerim. Bu kısa süre içerisinde Allah rızası için tüm soğuk havaya rağmen bizleri dinlemeye çalıştığınız için ben size teşekkür ediyorum. Saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Her birinizden Rabbim hoşnut ve razı olsun diyorum inşallah. Değerli kardeşlerim, Allah razı olsun, kardeşlerimiz camilerde dersler başlatmışlar. Bize de teklif ettiler. Biz de Perşembe Belediye'mizin hudutlarına geldik. Bizi tanırsınız. İçerisinden birçoğunuz bizi tanır.
Yazıbaşı Köyü daha önce muhtarlarına bağlı, şimdi yeni mahalle olarak bilinen Raşit hocamızın, kardeşimizin camisine geldim. Atamamız gerçekleşti. Pazar günü akşam taşındık. Bismillahirrahmanirrahim. Pazartesi günü görevimize başladık. Artık içinizdeyim, Perşembe'deyim. Sizinle birlikteyiz inşallah. Allah razı olsun Gökhan Hocam da pazartesi günleri Kur'an sohbetini, tefsir dersini yapmayı bize teklif ettiler. Bu belediye hudutları içerisinde olan imam kardeşlerimizle birlikte hem merkez camisinde hem de bu camide kardeşlerimiz dersler yapıyorlar. Allah onlardan razı olsun. İnşallah bizler de bir iki kelimeyi anlatabilirsek ne güzel olur. Kardeşlerim, sizleri seviyoruz, bağrımıza basıyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Ve ahir davana ve elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.